Anne şöyle aç. Efe. Hadi dur. Şuraya geçeceksin. Hadi ver. Al sana. Efe sen de yine ay go.
Hani bir çevir annem, bir çevir. Çevir bakalım. Hani böyle dönüyor ya. Ha, evet öyle.
Ay durun bir durun. Aklıma bir tane bir şey geldi.
Ha dur, ne geldi?
Bak. Efe bir ver. Ver. Şurada. Bak şurada. Şuna şurada tutuyor. Daha çok tutuyor bak. Mesela şuna çarpıyor. Ama oraya gidince azıcık dönüyor.
Bir
Hadi. Bir tane şansım var. İşte o da yağda eritiyor.
Hı? Öyle mi oluyor?
Anne bak. Anne bak.
Bakıyorum.
Bak derken.
Ay.
Ayağım. Bak nasıl anne?
Evet oynuyoruz.
Teyze.
Kalk sen de oyna. <laughs>
Efe kumanda yapıyorsun sen.
Atmadan güzel güzel. Teyze.
Bu arada ben bunu nereden buldum bilmiyorum.
Nereden buldun?
TikTok'ta izledim, bundan vardı.
Hı?
İşte onu gördüm, baba ben bunu alır mısın dedi, aldım.
Öyle mi oldu? Çok mu sevdin? Ay ne oldu sana?
Ben 2 dakika bir gidiyorum geliyorum.
Nereye gidip geliyorsun?
Odaya.
Kaçıyor Efe. Kaçıyor oğlum.
Babam geldi.
Tamam.
Hayır. Baba baba.
Hayır, kavga etmeden. Tamam, kavga etmeyin.
Bunu attım ne oluyor?
Tamam. Hadi daha deminki gibi ama güzel güzel oynayın. Eyvah, kavga edecekler. Hadi. Hadi ama. Kavga başlayacak gibi. Hadi gelin beraber oynayın. Hadi. Ay, gel lan buraya manyak. <laughs> Pat. <laughs>
Dur ama.
Hayır. Hayır ama benle değil, benle değil.
Baba alacak.
Pat. <laughs> Al.
Olmadı.
Aman Efe annesini koruyor.
Hayır.
Hadi, hadi yere oturun.
Hayır ya.
Hadi yere oturun. Böyle bir güzelce çevirin. Ondan sonra arkadaşlarımıza bay bay yapalım. Tamam hadi. Sonra arkadaşlara bay bay yapacağız. <laughs>
Bay bay. Baba. Efe az sonra çıkıyor. Hadi ver. Hadi ver. Efe sen anne bu topa yapacağım. Hadi dönüyor.
Hadi sıra Efe'de.
Av! Bu topu oğluma vurdum. Hadi bay bay. Bay bay.
Öpücük atalım. Şimdi Çağatay.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Şimdi kapat.